Şöyle resimli veya yazı yazabileceğimiz üzerine aşk değirmenimiz var. Bunlar da siyah, kırmızı ve kahverengi renk olarak mevcut. Şöyle plaket var. Bunun üzerine yine istediğiniz gün, tarih, söz vesaire yazabiliyoruz. Şöyle aşk kutumuz var. Bunun içerisinde de yine şöyle açılabilir şekilde istediğiniz gibi içerisine fotoğraf, yazı yapabiliyoruz. Şöyle şövalyemiz var, içerisine isim yazılabilecek şekilde. Şöyle hayatın bir puzzle ise sen en önemli parçasısın denilen şu şekilde ortasına isim yazdığımız güzel bir puzzle. Şöyle çıkıyor parça parça, tekrar yapılabiliyor. Love var. İçine isim yazılabilecek şekilde aynı şekilde burada olduğu gibi. Onun dışında erkekler için tespihler var. Ter-, tespihlerin üzerine isimler yazıyoruz aynı şekilde. Şöyle metal yere kazıma yapıyoruz. Siyah yere de şuraya kazıma yapıyoruz. Aşağıda da şöyle yatay ve dikey olarak içerisine isim veya fotoğraf yapabileceğimiz ürünlerimiz. Bu şekilde.